İşte görüldüğü gibi ülkemizde çiftçilik yapanların yaş oranının 58'e çıktığı bir ortamda genç bir kardeşimiz topraksız tarımı öne çıkarmış. Yani topraksız da tarım yapılabileceğini göstermek amacıyla varını yoğunu satarak, altındaki arabasını satarak, elindeki bütün imkanlarını kullanarak işte bu tesisi kurmuşlar. Ve burada üretim yapmış. Gayet de güzel üretim ortaya çıkarmış. Ancak iş işin pazarlamasına ve satışına geldiğinde kendisine 10 liraya mal olan bu marulları maalesef alıcılar 2 lira fiyat vermişler. Ve 2 liraya bugün işçiliğin bile, bir işçilik maliyetinin bile 1500 liraya dayandığı bir dönemde yani bu kadar masrafın altından bu üreticiler nasıl kalksın? İşte Tarım Bakanı'na buradan sesleniyorum. Bakın yazıktır, günahtır. Bak bunların hepsi kurumaya terk edilmiş ve bu topraksız tarımla elde edilen bir marul. Bu insanlarımız niye desteklenmiyor? Bu insanlarımızın elinden niye tutulmuyor? Niye ülkemizde doğru dürüst bir tarım politikası yok? Öbür tarafa bakıyorsunuz, tüketici mağdur, hayat pahalılığından dolayı hiçbir şeye ulaşamıyor. Ama bu tarafa gelip baktığınızda, üretici kesime baktığınızda maalesef bütün maliyetlerin altından kalkamıyor ve ürettiği ürününü 2 lira gibi, 2 lira gibi bir fiyata bile satamıyor. Böyle bir tarım ülkesi olmaz. Yoksa biz gelecekte bu yeşilliği de diğer ülkelerden almak zorunda kalacağız. Diğer ürünleri de başka ülkelerden almak zorundayız. Ama en önemlisi gelin o masa başında oturacağınıza ekiplerinizi bir sahaya gönderin. Şu tarım politikamızı bir gözden geçirin. Şu üretici kardeşlerimizin elinden bir tutun. Yazıktır bak, milli servet hepsi heba oldu gitti. Hepsi kurudu marullar. Hepsi de yerinde kaldı. Ve öbür tarafta tüketici yeşillik bulamıyor. 40 liraya, 50 lira, 60 lira vererek bir tane marula erişemiyor. Ama bu tarafta da 2 liraya üretici satamıyor. Ülkemizin geldiği durum bu.
Ben bu işi yaklaşık 3 yıldır hayal ediyordum. Yani belli imkan zorluklarından dolayı yapamadım. Ben inşaat teknikeriyim. Gün inşaat teknikerliğinin de karşılığını alamadığı için yapamadım, bıraktım. Bir hayalim vardı: topraksız tarım, sağlıklı üretim. Onun çabasıyla bir senedir, yaklaşık bir senedir mücadele ediyordum. İşte Mardin'de yapmaya çalıştım, başka sıkıntılar geldi, seram yıkıldı. Burada arazi buldum. Adana'da yaşıyorum. Adana'da arazi bulamadığım için Mersin'de yapmaya çalıştım. Altınlarımız vardı, altınlarımızı sattık. Arabam vardı, işte arabamla gidip geliyordum.
Zar zor borç harç içinde yapmaya çalıştım ve yaptım. Oldu da çok şükür. Karşılığını alabildik mi? Hayır. Ama en azından üretebildiğimizi, ilaçsız, hastalıksız, yani sağlıklı bir ürün yetiştirebildiğimizi gördük. Çok şükür yedik de, verebildiğimize de verdik, dağıttık. Ama işte sonumuz bu. CİMER'e yazdım, destek alamadık. Eşimin adına yazdık. Belki kadınlar daha çok destek görür diye ona da destek gelmedi. Kredimiz yoktur dendi. Yani bir destek, herhangi bir destek sağlanmadı. Biz ekstra bir hayır olsun diye bir destek istemedik. Kredi de verselerdi krediyle yapmaya çalışacaktık. Biraz daha büyütecektik. Olmadı. Ben aracımı sattım. Tek ümidim buradaki ürünleri satıp bir araç alıp gidip gelebilmekti. Olmadı. Motorla gidip gelmeye çalışıyordum. 2 defa kaza tehlikesi atlattığım için 2 aylık bir çocuğum var. Onu öyle bırakamayacağım için serayı kapatmak zorunda kaldım. Şu an ürünler bu şekilde zaten görünüyor. Yapacak bir şeyim olmadı. Artık devletimiz sadece bana değil, bütün gençlere bir öncülük etsin, bir destek versin. Topraksız tarım ve tarıma yönelik bir destekleri olsun. Aradaki komisyoncuların karı ciddi bir kazanç varken üretici ve tüketici neden zarar görüyor bu durumda? Üretici 2 liradan fidesini alıyor, 3 liradan fidesini alıyor, 10 lira maliyeti oluyor. Aldığı teklif 2 lira. Yani biz nasıl kazanacağız? Arazisi olanlar bir şekil kendine çabasıyla bir şekil üretmeye çalışıyor ama arazisi olmayan insanlar nasıl üretecek? Yani üretmek isteyip de üretemeyen insanlar ne yapacak? Kalkınma yok yani. Kırsal kalkınma adı altında destekler var. Onlar da kimilerine çıkıyor, kimilerine çıkmıyor.